Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone.
Selamlar kardeşlerim, hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videomuzda iki adet mücahit zırhını alacağız. Onun bir de görevi var, onu yapacağız. Bunun için gitmemiz gereken yer kardeşlerim, Markat'ın orada dört kafa gözlemevi. Buraya gidelim. Burada hemen düşmanlar olacak. Hemen çökün yere. Çökün yere, görmesinler sizi. Silahımız var, çıkaralım. Görünmez olalım. Bunlara hiç bulaşmadan. Size görünmez yayın şeyini de vermiştim. Nasıl alacağınızın videosunu da yapmıştım.
I guess I was just hearing things.
Şunu hemen bir... Oo, breakdance yapmaya başladı. The fuck? Ben bunu nasıl vuracağım lan? Breakdance'ın burada bitti, sona erdi dostum. Oğlum sen beni nasıl vuruyorsun duvarın dibinden? İçinden mi geçiyor okların senin? Lan? The fuck? What the fuck? Mücahit Reis'in burada bir de Mücahit'in göğüs zırhı ve gürzü var. Hemen bir şifremi yazayım yürüyebilmek için. Bir kişi daha var burada. Onu da bir öldürelim. Şimdi giysiler şöyle. Mücahit'in güçlendirilmiş. Önce şunları bir göstereyim. Bunları giydiğinizde kardeşlerim sizi Hacı'nın Yolu isimli göreve gönderiyor. Mabette dua et diyor. İşaretleyelim. Dur bakayım. Şöyle işaretlesek en yakında şurada varmış. Şuradakine bir gidelim. Duamızı edelim. Şöyle bir.
9 ayrı şeyde dua etmem gerekiyor anladığım kadarıyla. Tamam. Şuna gidelim. Ne tarafta kaldı? Şöyle. Şurada. O ne lan? Kaplan. Dur bakayım ne var. Hemen şunu alalım. Yayımızı çıkaralım. Ne oldu? Göremedin değil mi? Amına. Amına. Amına kodumun kaplanı seni. Neyse gidelim mabedimize. Mabet nerede? Şurada mı? Dur bakayım. Evet. Buradan böyle yukarı çıkmam gerek. Anladığım kadarıyla. Bakın kuvvetim yenilenmiyor. Güzel şeyler değil bunlar ama ya. Tamam. Mabet burada. Duamızı edelim. Ettik. 2 oldu. Tamam. Aa, ne diyor? Ne kitaptı o? Bir dakika. Ejderli mejderli diyordu. Neyse ya. Heh, kolp ve ejderha. Ha, boş, tamam. Diğer mabedimize gidelim. Neredeymiş? En yakın şurada. Bakayım. Buradan gidelim. Dın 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 dın. Nereden gitmem lazım? Aşağıdan mı gitmem lazım oraya acaba ya? Aşağıdadır inşallah. Tepelere çıkarmaz bizi. Hemen şuradan. Tamam, burada. Güzel mabedi bulduk. Tamam. Şimdi sıra geldi diğerine. Diğeri neredeymiş? Nazlı geçitte. Hemen gidelim oraya. Kaç oldu? 3 oldu. Tamam. Sıra geldi buna. Buna buradan gitmek istiyorum.
Aa dur. Burada bunları hiç tetiklemeyelim. Burada şey var. Hem ejderha var. Hem de şey çıkıyor bak. Burada ejderha, bir de buradan da şey çıkacak daha sonra. Ejder rahip. Şöyle çaktırmadan geçebilir miyim? Şey de var aslında. Nida da var ama hiç bulaşmak istemiyorum. O yüzden aha. Dur bakayım, doğru yolda mıyım? Şuradan aşağı inip evet, aşağıda dümdüz gittim mi bulacağım galiba. Kuvvet yenilenmediği için burada açacağım şey civa kaynağı, gerek yok. Güzel, 5 oldu. Nerede varmış şimdi? Aşağıda görünüyor bir tane. Heh. Tamam, güzel. Sis Pençe Kalesi değil. İşte, neyse, anladınız siz. Bu abimiz gözlemci burada, bize saldırmıyor. Giriyoruz hemen. Bu mabette de kutsandık. Ne kaldı? Şurası kaldı. Buna da buradan gidebiliriz. Şimdi sol ve düz. Şu sanırım buradan. Buradan gidebilir miyim? Bakacağım. Dur bakayım. Düz yol gitti. Düz yolda gitmek varken her zaman böyle tırmanmalı, işemeli, sıçmalı yolları seçerim. Neden? Çünkü sorunlarım var. Tamam, güzel bulduk. Ayıcım sen de git şuradan. Seni öldürmek istemiyorum. Git buradan lütfen. İsa Musa sen bizi kutsa. Tamam. 7 oldu. Son 2. Lütfen peşimi bırak mutant ayı. Şimdi şu yukarıda var bir tane. Gitmeme izin verecek mi? Vermeyecek tabii ki. Düşman yakınımda çünkü. Ayı. Ölmek istiyor. Bok varmış gibi ölmek istiyor. Ama öldürmeyeceğim seni. Hemen dur bakayım. İksirimi içeyim gene çünkü.
Yenilemiyor. Sanırım bu görevi bitirene kadar günahlarımızdan arınmadan zırhı giydiğimiz için bu da ödediğimiz bir bedel olabilir. Şöyle devam edelim. Pardon. Şimdi gitmeme izin vereceksin mi? Vermeyeceksin tabii ki. Bu ne ya? Kaç yüz tane öldürmek istemiyordum ama İlla ki diyorlar ki öldür beni. Güzel. Şimdi sanırım gitmeme izin verirsin. Vermedin. Neden? Ya yapma işte bunu. Bırak gideyim. Şimdi izin verir misin? Verirsin. Allah Allah.
Never should have come here.
Lan. Lan. Beni bir salın arkadaşlar. Bir tanecik ejder doğanınız var. Onu da... Ah. Aa pardon. Pardon, bu örümceğe saldırıyormuş ablacım. Adamın dibisin.
It's not like my poaching. Take a look.
Adamın dibisin. Gel. Gel senden bir şeyler alayım da. Tamam. Tamam. Hadi kolay gelsin abla. Şuradan gidelim. Neredeymiş? Ne taraftan gitmem gerekiyormuş? Sağa düz. Sağa döndük mü? Şu. Tamam. Hemen bir iksir içeceğim. Çünkü kuvvetsizlik beni gerçekten sinir ediyor. Dinç kuvvet iksiri basalım. Tamam. Güzel. Bu biraz idare eder bizi. Şöyle düz devam et. Koş. Tamam. Bunu da bulduk. Kaç oldu? 8 oldu. Son bir. Son bir neredeymiş? Onu da bulduk. O da buradaymış. Sonuncusu güzel. Şuradan şöyle yardıralım.
Kuvvetimiz de bitti. Tamam. Hacının yolu bu kadar. Şimdi bakalım görevin sonunda neymiş? Şöyle yapalım. İşlediğim günahlar yüzünden mücahit zırhını giyemiyorum. 9 arınma mabedine arınmalıyım. Arınmamızı yaptık. Şimdi bakayım, bak kuvvetli olmaya başladı. Şöyle yapalım. Şimdi size detaylı olarak göstereyim. Silahı da giyelim. Silahlardan neyi giyelim önce? Mücahit'in kılıcını. Kalkanını da takacağım. Bakın. Şöyle hemen de. Güçlendirilmiş zırh böyle görünüyor. Bir de diğerini takalım. Bir de gürzü takalım. Mücahit'in göğüs zırhı, miğferi, eldiveni, çizmesi artı Mücahit'in gürzü. Gürz biraz daha yavaş ama vurdu mu kırar yani. Ah, gel. Gel. Şöyle. Bu zırh da böyle görünüyor kardeşlerim. Hemen silahlarımıza göz atalım. Mücahit'in gürzü. 15 ateş hasarı veriyor. Tutuşanlar fazladan hasar alıyor. Tipik. Ateş hasarı olan bir item. İtem. Şöyle. Bu da kılıcımız. Bu da aynı. Gürz 37 vuruyor. Bu 33 vuruyor. Haydi. Bak şimdi keçiyi öldürdüm ya. Ondan dolayı. Tüh. Neyse, giysilerin bize yararı neymiş? O. Bakalım Mücahit'in göğüs zırhı bütün hepsini güçlendirilmişten başlayalım bir dakika. Çıkar hepsini. Tamam. Dur bakayım şimdi yenilenecek mi?
Haydi. En baştan yapmamız lazım hepsini. Aa, dur. Kılıcı da çıkaralım. Kılıcı da takma aman. Hah, bak şimdi dolmaya başladı. Şimdi dolmaya başladı. Bak. O yüzden kullanmayacağım bunları. Yani bir hayvan öldürdüğümde bile bana bunu yapacaksa sikerler. Şimdi Mücahit'in güçlendirilmiş göğüs zırhı. Eşleşen setler giydiğinde, hepsini giydiğimizde sanırım %10 zırh, %10 daha az hasar alıyor. 10 sağlık artıyor. Yenilenme büyüleri daha az efsun harcıyor. Kalkanda bir şey yok. Yanılsama büyüleri %10 efsun harcıyor. Yenilenme büyüleri %8, fiyatlar daha uygun. Yenilenme büyüleri hastalık direnci artıyor. Yenilenme büyüleri daha az efsun harcıyor. Evet, bu kadar. Şimdi Mücahit'in göz zırhı da aynı sanırım bütün hepsinin ya. Ha. Dur bakayım. Bunun güçlendirilmiş de bir enchantment yok. Efsunlama yok ama normal Mücahit'in kalkanında büyüleri engelleyen himaye kalkanı oluşturur. Oo, bak şimdi. Bak. Efsun kıran şeyiyle aynı. Büyüleri engelleyen bir görünmez kalkan. Tamam. Bu yanılsama, bu aynı. Bu da aynı. Bu da aynı sanırım. Tamamdır. Ama tabii ki ben bunu giymeyeceğim. Her seferinde böyle şey yapacaksam kusura bakmayın. Ben her zamanki itemlerimi giyeyim. Bunları da gideyim bırakayım şeye. Dur bakayım. Okçuluk, sinsilik. Tamam. Şöyle. Q. Niye hepsi gitmiş bunların? Mahvoluş şeyi değildi. Gölge. Hay sıçacağım ya. Silahlar. Heh. Gölgelerin yayını koy bire. Tamam ya işte. Neyse kardeşlerim. Ben bunları, bu zırhları giderim bırakırım kasaya. Kullanmam yani. Zaten büyücülük kullanmıyorum. Üstüne bir de bir hayvan öldürdüğümde bile bana 9 tane mabetten kutsama almamı isteyecekse sıçarım öyle zırha. Umarım hoşunuza gider kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sonra görüşürüz.
Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone. Isn't it?